dokuz tane beze yaptım, açtım. İnce ince şu şekilde. Şöyle ince ince açtım şu şekilde. Kat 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 yağ koydum. Tereyağına sıvı yağ. Şu anda katlayacağım. Tekrar yağ sürüyorum. Şöyle şu şekilde. Şunu da bu şekilde. Ortalama zaten yağlı. Kalın olmayacak bir şekilde. Buradan şu uç kısmından şöyle, buradan da böyle. Her iki tarafından bükeceğiz. Ne kadar uzatırsak bu Kürt böreği oluyor. Bu şekilde pişirilecek. Çok sıkıştırmamak gerekiyor. Hatta açıveririm de böyle fazla. Tepsiye getireyim, içine koyayım. Şu şekilde pişecek. Üstüne tekrar yağ süreceğim. Fırına vereceğim. Çıkınca da yerken pudra şekeriyle.